Herkese iyi günler. İstanbul Altılısı için birlikteyiz. Küçük kuponlar dört numaralı Şavonisti ilk ayakta tek bırakabilir. on bir numaralı Jacoboy ve on iki numaralı Ekaraj hakkında güzel duyumlar vardı. Geniş kupon yapıyorsanız mutlaka işaretleyin. dokuz Efsane Can, iki Face, üç numaralı Free Children, beş İhsan Buga ve sekiz numaralı Çiko Hasan Bey daha sonraki ihtimaller olacak. Altının ikinci ayağında üç numaralı Kızgın Kral tek bırakılabilir. dört numaralı ne zaman nasıl koşacağı belli olmayan Abone, bir numaralı Cuda, on bir numaralı Jumbo Jet ve iki numaralı Tarsus Şelalesi benim sürpriz isimlerim. Altının üçüncü ayağında altı numaralı Perfect bir değeri küçük kuponlar tek yazabilir. Şayet rakip arıyorsanız ben dört Ohio Man diyorum. Altının dördüncü ayağında iki numaralı Ak Filozof'tan iyi bir yarış bekliyorum. Yarışı kazanabilir. dört numaralı Bay Taylan'ı da sürpriz olarak tutuyorum. Altının beşinci ayağında on bir numaralı Şenana'yı küçük kupon yapacaklar tek bırakabilirler. dört numaralı Hasret Pınarı, dokuz Nida Hatun ve sekiz numaralı Metafor. Geniş kupon yapıyorsanız bu dört ismi birbirinden ayırmayın. Altının son ayağında beş numaralı Passion Runner'ı ben tek tutuyorum. sekiz numaralı Rocket Science'dan da çok iyi bir yarış bekliyorum. Hepinize bol şanslar diliyorum.